Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Örgülerle yine sizinle birlikteyiz. Bugün elimde böyle iki güzel ipim var, iki güzel renkte. Bunlarla nasıl yapıldığı çok merak edilen, çok sorulan, bu kadar kolay oldu da hiç tahmin edilmeyen güzel bir örnek göstereceğim. Kullandığım iplerin patik yünü arkadaşlar. Aşağı yukarı tüm markalarda patik yünleri aynı kalınlıkta. Bu patik yünü için ben bugün gagalı şiş kullanacağım. Tunus tarzında bir örgü olacak. Kullandığım şişim de 3 numara. Hemen örneğime başlamak istiyorum. Krem rengi ipimle zincir çekerek başlayacağım. İlmeğimi oluşturuyorum önce. Krem rengi ipimle başladım. İstediğiniz renkle başlayabilirsiniz. Buradan oldukça geniş ilmekler atıyorum. Ben örneğin anlaşılması için şöyle küçük bir parça göstereceğim. Siz battaniye ya da farklı bir örgü için, yelek için denerseniz eğer ona göre istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde gevşek olmayan bir zincire ihtiyacım var. Çünkü örneğin bu zincir üzerinden kurulacak arkadaşlar. Tığım dediğim gibi gagalı şişim 3 numaraydı. Siz farklı türden bir ip kullanmayı tercih ederseniz eğer kendi kullanmak istediğiniz ipin üzerinde zaten gerekli açıklama vardır. Kaç numara tığ kullanılması gerektiği ile ilgili. Oradaki bilgilere bağlı kaldığınızda gayet rahat örebilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle küçük bir parça yaptım. Burada en son çektiğim zincirimi boş bırakıyorum. En son zincirimin bir önündeki zincirden üstte kalan tek telden giriyorum, ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde çok fazla geniş olmayan ilmekler yapıyorum. Bazı örneklerde ilmekleri geniş tutmak güzel oluyor. Ama bu örnek için çok fazla geniş olmasına gerek yok. Şöyle bence ben olsam videodan bakarak yapıyor olsam şöyle önden bir kere izlerim. Kafamda bir şekillensin. Ondan sonrasında kendim devam etmeyi tercih ederim. Bu şekilde ilk yaptığımız zincirimize kadar geliyoruz. Bu örnekte bazı tunus örneklerinde tek ya da çift sayılı olmanın bir gerekliliği oluyor. Ama bu sefer istediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Kesinlikle tek sayı ya da çift sayı olması bir fark etmiyor. Tığımızın üstündeki görüntü bu şekilde. Şimdi burada kırmızı ipime geçeceğim. Kırmızı ipimle şöyle hemen başlamak istiyorum. Kırmızı ipimi krem rengi ipimin altından geçirip düğümleyeceğim. Bunu düğümleyerek de yapabilirsiniz. Ucunu boş da bırakabilirsiniz ama düğümlemek bence daha garanti oluyor diye düşünüyorum. Çok sımsıkı kör düğüm yapmanıza gerek yok. Şöyle beyaz ipimin üzerinde kayacak genişlikte olması yeterli. Bu örnekte sadece başladığımız noktada böyle iki tane düğümümüz oluyor. Onun dışında düğümle ilgili de bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi geri geri gelirken yaptığımız o ilmekleri kırmızı ipimle yapacağım. Kırmızı ipimle yapıyorum. İki tanesini birden geriye aldım.
Şimdi ilkinde iki beyaz aldım. Daha sonrasında bir kırmızı bir beyaz. Böyle geriye doğru geliyorum. Çok güzel bir hasır dokuma gibi görüntüsü olacak arkadaşlar yapıldığı zaman. Şimdi zaten bir iki sıra yapsak örnek kendini hemen gösteriyor. Çok da zevkli yapması bence. Dediğim gibi battaniye, özellikle bebek battaniyesi için düşünebilirsiniz. Küçük parçalar halinde yapılıp eklenebilir. Nasıl isterseniz tamamen yapacak olan kişinin hayal gücüne kalmış diyebiliriz. Bir kırmızı bir beyaz çıka çıka en başa kadar geliyoruz. En başta şimdi elimdeki örgüm bu şekilde. Buradan arkadaşlar geri dönüş yapacağız. Şimdi geri dönerken kırmızı ipimle dönüyorum. İlk krem rengi ilmeğimi örmüyorum. İkinci krem rengi ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Birinciyi düz ördüm. İkinciyi düz ördüm. Üçüncüyü, dördüncüyü sona kadar bu şekilde örüyorum. Yine böyle devam ediyoruz. Bittiği zaman gerçekten bu nasıl yapılmış diye çok soracaklar. Çok güzel görünüyor. Bu kadar kolay olduğunu kimse tahmin etmiyor. Bu şekilde şimdi örgüm oluşmaya başladı. Böylece tüm krem rengi ilmekleri kırmızı ipimle örüp sonuna kadar geliyorum. Satırın sonunda, bu sıranın sonunda yine ipimi değiştireceğim. Hepsini teker teker ördüm. Sadece son kalan, tek kalan krem rengi ipimi örmeden tığımın üstüne aldım. Çünkü son sırayı eğer örerek dönersek son çizgisi kenar ilmeklerinde bir bolluk ve düzensizlik olacaktır. Bu nedenle ben sonuncuyu örmüyorum. Şimdi yine krem rengi ipimi aldım. Krem rengi ipimle bir beyaz bir krem çıktım. Yine bir beyaz bir krem çıkıyorum. Bir beyaz bir krem. Böyle ikişer ikişer çıkarken ilmekleri de çok fazla geniş tutmayın. Şu üstte kalacak olan ilmeklerden bahsediyorum. Onu çok geniş tutmayın arkadaşlar. Ne kadar geniş tutarsanız o kadar bol durur ve yukarı doğru kıvrılmaya yatkın olur. Bu nedenle böyle 2 2 çıkarak en başa kadar gelmek gerekiyor. İstediğiniz büyüklükte başlayabilirsiniz. Bu şekilde oldu. Şimdi krem rengi ipimle yine geri döneceğim. Biraz ip çıkartalım şöyle üstünden.
Burada arkadaşlar yine ilk kırmızı ipimi örmüyorum. O kenar ilmeği olacak. İkinciden giriyorum düz örerek. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Kırmızı iplerimizi krem rengi ipimizle düz örüp devam ediyoruz. Bu örnek de birkaç sırada kendini gösteriyor ama çoğaldığı zaman çok daha güzel görünen bir örnek oluyor. Yapabilirsiniz bence. En acemi arkadaşlarım bile ben yapabileceğini düşünüyorum. Birazcık tığ işinden anlayanlar tunus işini zaten hallediyorlar. Aslında ben iki şiş örmeyi daha çok... Ben aslında iki şişi çok erken öğrenmiştim. İki şişi daha çok seviyorum ama bu aralar çok fazla vaktim olmadığı için böyle tunusla falan daha pratik şeylerle idare ediyoruz. Şimdi şöyle yapalım. En son da bıraktığım krem rengi ipim vardı. Onu örmemiştim kırmızı ipimle dönerken. Onu değil, onun arkasında kalan krem rengi ilmeğimi tığımın üstüne alıyorum tekrar. Burada ipimi değiştireceğim yine. İpimi değiştirdim. Kırmızı ipime geçiyorum. Kırmızı ipimle 2 2 geriye alacağım şimdi. Böyle devam ediyoruz. Buradan çıkarken şurada kalan, üstte kalan ilmeği, şuradaki kırmızı ilmeğimi çok fazla geniş bırakmıyorum. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ona dikkat ederseniz kalıp gibi olacaktır örgümüz bittiğinde. Bu şekilde yine ikişer ikişer geriye doğru geliyorum. Bu elimdeki gagalı şişin markası farklı her zaman kullandığımdan. Biraz gagasının yapısı farklı. Değişik geldi elime birazcık azıcık. Böyle ilk yaptığımız ilmeğimize kadar yine geldik. Şöyle göstereceğim. Buradan da dönüşümüz yine biraz önce yaptığımız gibi kırmızı ipimle ilk krem rengi olanı örmüyorum. İkinci krem renginden örüyorum ve devam ediyorum. Şimdi bu sırayı yapayım arkadaşlar. Bence anlaşıldı. Bu tekrarla devam ediyor. Ben birazcık çoğaltıp size biraz çoğalmış halini göstermek istiyorum. Çünkü dediğim gibi örnek çoğaldığı zaman kendini daha güzel gösteren bir örnek oluyor. Benim tavsiyem mutlaka birazcık böyle deneyin. Eliniz alışsın. Ya da videolarda mesela yapıldığında sonuna kadar izlerseniz de kafanızda bir fikir olacaktır. Bir tavsiyem daha var. Bundan böyle süveter, kazak tarzı şeyler değil de daha böyle yelek, hırka tarzı şeyler örmenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü çok esnek bir örgü olmuyor. Tunus genel anlamda öyle olmuyor. Bu nedenle bunu daha çok yelek gibi öne açık olarak ya da hırka gibi düğmeli fermuarlı olarak kullanabileceğiniz şeylerde tercih edin derim. Bu şekilde yaptık. Şu alttaki kırmızı ilmeğimden Tekrar giriyorum son ilmek için arkadaşlar. Kenarı düzenli gitsin diye. Hemen ben bunu birazcık çoğaltıp size göstermek istiyorum. Ben örneğimi biraz çoğalttım arkadaşlar. Bittiğinde bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok güzel görünen bir örnek oldu bence. Herkes nasıl yaptığını çok karışık bir örneğe benziyor falan diyebilir ama yapılışı son derece kolay. Mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim örnekler arasında. Yeni başladım, çok acemiyim diye sakın gözünüz korkmasın. Çok kolay bir örnek. Kenarını da verdiğim şekilde yaparsanız her iki kenarda da kenar oldukça düzenli gidecektir. Zaten bu örneğin kenar yürütmesinde herhangi bir şekilde bir problem çıkmıyor. Çok fazla şaşırtmalı bir örnek değil. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah herkes yapar, güzel günlerde de kullanır.